Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Refah İnsani Yardım Derneği olarak Doğu Afrika Uganda'dayız. Burası Uganda'nın başkenti Kampala'dan yüzlerce kilometre uzaklıkta olan Bugwere bölgesidir. Bu bölgedeki ihtiyaç sahibi olan Müslüman kardeşlerimiz için yardımcı olmaya devam ediyoruz. Bugün buradaki yetim çocuklarımız için merhum Süleyman Köksal adına bu çocuklara Kur'an-ı Kerim ile sevindiriyoruz. Kur'an-ı Kerim sahiplendiriyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Yapmış olduğunuz bu yardımı dergâh-ı izzetinde kabul etsin inşallah. Rabbim Süleyman Köksal'ı merhametle muamele etsin. Peygamber Efendimizin yanında komşu etsin inşallah. Uganda'dan selamlarımızı, teşekkürlerimizi ve dualarımızı gönderiyoruz. Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
Amin.
وفي الآخرة حسنة. وقنا عذاب النار. وقنا عذاب الصراط. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربي رحمتك أرحم الراحمين.
Amin, amin. Elhamdülillah. Allah kabul etsin. Mujje mugabe Kur'an. Şimdi buradaki çocuklara Kur'an-ı Kerimlerimizi dağıtıyoruz. Buyurun. Musanyukeko. Musanyukeko. Maşallah, maşallah. Allah sizlerden razı olsun. Uganda'dan selamlar gönderiyoruz.